Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle hoş bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimize sevgi damlası diyebiliriz. Şu iki model arasında şurada bir gördüğünüz gibi kalbimiz oluşuyor. Ben modelimi şöyle iki model üzerinden angora ip ve 3 numara şişle anlattım arkadaşlar. Her tarz örgülerinizde uyum sağlayacak bir model. Modelimi şimdi lastik üzerine de yapabilirsiniz. Lastiksiz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle düz duran bir model. Modelim 21 ilmek ve katları artı kenar ilmeklerinden oluşuyor. Modeller arasında bağlantı olmadığı için ben tek model üzerinden anlatımı yapacağım. 21 ilmek artı kenar ilmekleri şu şekilde 23 ilmek başladım. Normal kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şişimle modelimi anlatacağım. Şimdi modelimize geçelim. Bu ilmeklerim başladıktan sonra bir sıra ters ördüm arkadaşlar. İster ters ister düz, istediğiniz şekilde örebilirsiniz. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters. Bu modelimin başında ve sonunda olan terslerimden bir tane düz. Bir doladım. Hemen bir sola kesim yapıyorum. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. 1, 2, 3, 4 tane düz. Hemen bir sağ kesim yapıyorum. Sağ kesimin arkasından bir tane doladım. Bir ters, bir doladım. Hemen burada bir sola kesim yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz, bir sağ kesim, bir doladım, bir tane düz, bir ters ve kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Arkadaşlar arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Bir düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ters. Burada bir tane düz. Pardon arkadaşlar, şu ajurlarımı da ters olarak öreceğim. Düz olarak öreceğim şu şekilde. Burada 3 tane düzüm var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane düz, pardon 8 ters, 1 düz ve kenar ilmeğimle arka sıramı da bu şekilde ördüm. Şimdi ön yüze geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters. Şimdi burada 1, 2 tane düz örüyorum. Bir doladım, bir sola kesim yaptım. 1, 2 tane düz, bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım. Bakın doladıklarımı da burada ters örerek ters oluşturmuştum. Bir doladım, bir tane ters. Bir ters ördükten sonra şu bir tane iki, bir tane tersimin içinden 5 tane ilmek çıkartıyorum. Damla modelimi oluşturacağım. Bir aldım, bir doladım, bir aldım, bir doladım, bir aldım. Şu şekilde 5 tane ilmek çıkarttım. Bir ters, bir doladım. Bir sola kesim, 2 düz. Şurada bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım, 2 tane düz, bir ters ve kenar ilmeğim. Arka sırayı, bu sırayı da birlikte yapalım arkadaşlar. Fazladan ilmeklerimiz olduğu için kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters ördüm. İlmeklerimiz arttırma ve çoğalma olduğu için yerleri değişiyor. Şimdi 1, 2 tane düz. Şimdi bir ilmekten 5 ilmek çıkarttığım ilmeklerimi ters olarak öreceğim. 5 tane ters. 2 tane düz. 3, 4, 5, 6, 7 tane ters. Bir düz ve kenar ilmeği. Tekrar ön yüze geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters. Burada 3 tane düz örüyorum.
İlmeğimin katını almamışım arkadaşlar. Şu şekilde 3 tane düz. Bir doladım. Bir sola kesim. Hemen bu arada ilmeklerim bitti. Hemen arkasından bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım. Bir, iki tane ters. Şimdi burada 5 tane düzüm var. 5 düzümü ördüm. 2 ters, bir doladım. Bir sola kesim. Hemen arkasından bir sağ kesim. Bir doladım. 3 tane düz, bir ters ve kenar ilmeği. Arkadaşlar artık ilmeklerin yönleri belli olduğu için arka sırayı örmüyorum. Tekrar ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters. Şimdi burada 4 tane düz öreceğim. 1, 2, 3, 4. Bir doladım. Hemen bir sola kesim yaptım. Burada artık sağ kesimimiz bitti arkadaşlar. Sola kesimimi yaptım. 3 tane ters. Burada damlama oluşturuyorum. Bir sola kesim, bir tane düz, hemen arkasından bir sağ kesim yapıyorum. Bu aradaki 5 ilmek için. 3 tane ters. Şimdi burada sağ kesim yapacağım. Bir sağ kesim yaptım. Bir doladım. 4 tane düz. Burada arttırmışım arkadaşlar yanlışlıkla. 4 düz, bir ters ve kenar ilmeğimle bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters. Burada düz örgülerim birer birer artıyor arkadaşlar. 5 tane düz. Bir doladım. Hemen bakın buradaki düz örgümle ters örgümü bir sola kesim yapıyorum. 2 tane ters.
Şimdi burada damlamı kapatacağım. Bir ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Diğer iki ilmeğimi şu şekilde sağ kesim olarak kesiyorum ve örmeden aldığım ilmeği de üstünden atlayarak damlamın uç kısmını oluşturarak üçlü kesim yaptım. 2 tane ters, bir ters ve bir düzle ilmeklerimi yer değiştirerek bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım, 5 tane düz, bir ters ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyim. Modelime devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters. Burada 6 tane düz örüyorum. 6. Bir tane doladım. Hemen bir sola kesim yapıyorum. 1, 2, 3 ters. Bir sola kesim, sağ kesim yapıyorum. Burada damlamızı bitirdik arkadaşlar. Kenarlardaki kesimlerimizle de bir üçgen oluşturacağız. Bir doladım, 6 tane düz. Bir ters ve kenar ilmeğim. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters. Burada 7 tane düzüm var. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ördüm. Bir doladım, bir sola kesim. Bir tane ters. Hemen burada bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım, 7 tane düz. Bir ters ve kenar ilmeğim. Evet arkadaşlar, modelimizin artık son sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters. 8 tane düzüm var burada. 5, 6, 7, 8. Bir doladım. Şimdi burada 3 tane ilmeğim kaldı. İlmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Diğer iki ilmeğimi sağ kesim yapacağım. Şu şekilde. Ve diğer örmeden aldığım ilmeği de üstünden atlatarak bu şekilde bir üçlü kesim yaptım. Bir doladım. 8 tane düz.
Bir ters ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, bir tane modelimi bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi ikinci modelimin ilk sırasında birlikte yerleştirelim. Size kolaylık olsun. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters. Bir tane tersimin arkasından hemen bir tane düz örüyorum. Bir doladım. Bir sola kesim. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum arada. Bu iki ilmeklerimi şu şekilde yer değiştiriyorum ve bir sağ kesim yaptım. Bir doladım. Şu aradaki tek ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir doladım. Bir sola kesim yapıyorum. 4 tane düz. Şurada ilmeklerimi değiştiriyorum. Bir sağ kesim. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir ters ve kenar ilmeğimle ikinci modelimin de başlangıcını oluşturmuş oldum arkadaşlar. Modelimiz bu kadar basit. Şöyle çoklu modelim arkadaşlar. Modelimi istediğiniz tarzda örgülerinizde kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest, Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.